Bacaklarda dengesizlik hissi neden oluşur? Çünkü bacaklarda bir hipertonisite oluşur. Yani dışarı çıkıyorsunuz ve kafanızda bir tür baskın düşünceler var. Bacaklarım beni hayal kırıklığına uğratabilir ve bu tehlikeli olabilir. Şimdi dışarı çıkıp düşersem başıma bir şeyler gelecek ve bu bir felaket, korkunç bir şey olacak. Ve doğal olarak tüm gerginliği özellikle bacakların kaslarına göndermiş oluyoruz. Bir kitabı alıp kolumun uzağında beş dakika boyunca tuttuğumu hayal edin. Ve bu bir sorun oluşturmayacak. Fakat kitabı beş saat boyunca böyle tutacağımı hayal edin. Koluma ne olacak? beş saat içinde yorulacak ve bir noktada seyirmeye başlayacak. Yani bu seyirmeler kaslarınızı hareket ettirmeye çalışma isteği, statik gerginliği hafifletmeye çalışmak demektir. Ve bacaklarınızda bu statik gerginlik var. Çünkü tüm dikkatiniz, tüm odağınız bacaklara gitmektedir. Bacaklarım beni yanıltmasın ve ayakta tutsun, düşmemeliyim. Ve böylece bu düşüncelerle bu gerginliği yaratmış oluyorsunuz.